Doğu Türkistan'da olup biten sadece bir Uygur meselesi değil. Bu bir insaniyet meselesi, bu bir İslamiyet meselesi, bu bir Türk milliyet bir meselesi. Şimdi Doğu Türkistan'da e, Çinliler Doğu Türkistan'ın e, tarihini, Doğu Türkistan'ı yok etmek istiyor. Bu e, Türk milletleri için ne demek? Türk tarihini yok etmek demek. Yani Türk tarihini, edebiyatını, kültürünü ve Türklerden olan bir boyun yok olması Türk'ü yok etmek demek. Yani Müslümanı yok etmek demek. Şimdi Doğu Türkistan'daki camiler Allah'ın evi diyoruz. Bu Müslümanın camisi, Allah'ın evi. Her sadece Uygur değil, herkes bunun yıkılmaması için e, mücadele etmesi lazım. Doğu Türkistan'da Kur'an-ı Kerim, Mushaf-ı Kerimler e, yıkıl, yakıldığı zaman bu Allah'ın kitabı. Bunu korumak sadece Uygurların e, mecburiyeti değil. Bu bir Müslümanların da mecburiyeti. Şimdi Doğu Türkistan'da e, kabirleri yıkılırken, insanlar kendi dininden olurken, dilinden, dilinden olurken, böyle bir korku içinde yaşarken, e, böyle bir olimpik oyunların oynanıp bütün dünya onu seyretip şey yapması bizi üzüyor ve Müslüman dünyasının e, bu konuda çok böyle e, bir e, e, aktif olmaması bizi gerçekten üzüyor ve biz e, çağrıda bulunuyoruz ki Müslüman dünyası bu meseleye e, ciddi bakması lazım. Delil ispat ortada. İnanmasa gidebilirler, görebilirler. Her şey ortada ve olan şeyin de adını söylemesi bunlara düşen bir vazife diye bakıyoruz.